Ben atanamayan bir öğretmenim. Bu konuya da çok girmek istemiyorum da.
Evet.
Tam yani.
Bu ara çok gündemde. Geçen de yine atanmayan öğretmenlerin bir etkinliği vardı, talepleri vardı.
Evet. Evet, evet, ne yazık ki evet.
Burada da basın açıklaması yaptılar.
Evet, çok üzüldük. Ya şöyle, ülkedeki eğitim sistemi malum zaten hepimiz biliyoruz. Yani gençlerin hepsi işsiz şu an. BİM, A101 gibi üç harfli marketler eğitim fakültesi mezunu hocalarla dolu. Ne yazık ki umutları yok, ümitleri yok. Yani ben iki defa mülakata gittim, olmadı. Ha, nasip de var işin içinde ama tabii ki ülkenin eğitim hali hiç iç açıcı değil yani. Çocuklarımız adına da çok ümit var değilim, kendi adıma söyleyeyim.
Atanamadınız, nasıl geçiniyorsunuz? Evli misiniz, bekar mısınız?
Yani ev hanımıyım şu an, ben evimde ikamet ediyorum. Eşim çok şükür çalışıyor. Yani bir şekilde dönüyor ama önemli olan o emeğin karşılığını alamamak yani. O sıkıntı. Ülkenin hali çok iyi bir halde değil yani, ekonomik olarak hiç güzel değil yani.
Peki siyasi olarak nasıl değerlendirirsiniz? Bir öğretmen, atanamayan öğretmen olarak.
İşin tamamen ehli olmayana verildiği, kimsenin hak ettiği yerde olmadığı, liyakata göre alımların değil de daha çok torpille, işte referansı torpil adı altında referans diye kullanarak insanların hayatlarını mahvediyorlar. Yani hiç güzel değil. Yani ülke çok iç açıcı bir halde değil. Yani ekonomi öyle. Bugün bir yumurtanın kilosu, yani kolisi 160 lira. Bir etin kilosu 700 lira. Asgari ücretle geçinen bir insan bu rakamlarla geçinmesi mümkün değil. Yani iki insan, iki eş atansa dahi ancak biriyle 20 bin liradan 30 bin liradan büyük şehirlerde evi yok ki. Kilis küçücük bir yer, nüfusu küçücük bir yer. Sığınmacılarla beraber ülkede Kilis'te konut hani revaç görmesine rağmen Kilis'te bile yani doğru düzgün bir semtte 18 bin 20 bin liranın altında ev bulmanıza imkan yok. Yani hiç hoş değil. Ülkenin genel durumu güzel değil. Yani evet, şaha kalkıyoruz falan filan ama bu şaha kalkış önemli olan çöpte birileri ekmek toplamıyorsa o ülke şaha kalkmıştır. Birileri ayın sonunu nasıl getireceğim diye dertlenmiyorsa ülkede gelişim vardır. Ya da bir baba çocuğuna bir şey istediğinde alabiliyorsa o ülke refahtır. Yoksa bizim hanelerimize, IBAN numaralarımıza dolan paralarla birilerinin ekmek üstü tabaka yaşayıp da böyle vur patlasın, çal oynasın, diğerlerinin de acaba nasıl olacak, bu faturayı da nasıl ödeyeceğim diye dertlenmediği bir ülke olduğumuz zaman biz, işte o zaman biz gelişmiş bir ülke oluruz.